Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar diliyorum. Cumartesi günü, şu an saat 10, 10'u çeyrek geçiyor sanırım.
17. bölüm.
17. bölüm. Şu an Atatürk Ormanı'ndayız.
Aynen.
Yeğenimle beraber, Talha yeğenimle beraber hem geziyoruz hem burada çok değişik cinsli ağaçlar var. Onlara bakıyoruz.
Aynen. İnceleyeceğiz sizlerle beraber ne var ne.
Aynen öyle.
Ağaç devrilmiş mesela.
Gördüğünüz gibi bak orman içindeyiz. Çok ferah, çok hava da böyle ne çok soğuk ne çok sıcak diyelim böyle. Gayet güzel.
14 derecelik bir hava var.
Aynen öyle. Ormanın şu an kalbine doğru yürüyoruz. Hem sporumuzu yapıyoruz, hem temiz havamızı alıyoruz. Ara sıra bunları yapmamız lazım. Çünkü gerçekten günümüzdeki bu teknoloji bizi yoruyor. AVM'ler mesela çok yoruyor. Ama böyle ormanlar bizi zinde tutuyor. Ormanlarımızı korumamız lazım. Önem vermemiz lazım. Gelecek nesillerimiz için çok önemli bunlar. Habitat hakikaten çok önemli. Tabiat çok önemli. O yüzden her konuşmamda söylediğim gibi yeşille barışık olalım. Elimizden gelince doğayla iç içe olalım. Hastalıkların, mikropların çoğuna maalesef hep işte insanların maalesef bu konuda işte hastalıklar çok yaygın malumunuz. Yani buna dikkat edersek mikropları falan işte bunları hastalıkları aşmamız için ormanlarımıza işte gelip bak burada en azından temiz hava, oksijen alarak ciğerlerimiz açısından da çok önemli bu. Bak burada çok enteresan bir şey var. Şu ip mi acaba?
Yünlü bir şey.
Bu ağacın şeyi herhalde. Değil mi? Bak dikkatini çekti mi?
Evet, ağaca yapışık. Güzel bir şey ama değil mi böyle?
Evet.
Dala kurumuş yosun işte, kurumuş yosun. Güneş çok güzel vuruyor. Sabah saatlerindeyiz değil mi dayı?
Evet.
Sabah kalktığımızda erken kalktık, daha duymadık.
Aslında daha da erken gelebilirdik.
Hı hı.
Vakit nakittir. Vakit çok önemlidir. Vaktinizi iyi değerlendirin arkadaşlar.
Aynen.
Gerçekten sporunuz, yemeniz, içmeniz, kendi bedeninize önem verin. Sağlığınıza, sıhhatinize önem verin. Şu an gördüğünüz gibi ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz.
Derinliklerine doğru değil mi?
Karşımıza ne çıkacak bilemiyoruz.
Aynen öyle.
Ama çok güzel orman. Şu an artık yapraklar sonbahar gördüğünüz gibi.
Her yer yaprak dolu. Mantarlar görüyoruz yollarda bak gördüğün gibi.
Aha.
Bu mantar sanki Çamlıca mantarına benziyor. Değil mi?
Ha.
Baksana. Bak burada da var.
Aynen.
Gel. Şöyle kafana kana.
İlerleyelim.
Bak sarmaşıklar var burada.
Ayağı donabiliyor.
Evet.
Güzel yollar böyle.
Güzel yol. Şeyden çıktık ama patika yoldan çıktık şu an.
Aynen. Ayrı bir yoldan girdik.
Ayrı bir yoldan girdik.
Ormanın içine.
Bu yol kemere doğru ilerliyor.
Burada bir yol var.
Kemer'in diğer ormanına doğru. Yani diyeceğim bu kadar.
Ormanlar büyük burada.
Buradan anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Gelin görün. Belki çoğunuz gezmişsinizdir burada. Gezmeyen görmeyen varsa gelsin görsün. Giriş ücreti öğrenci 7,5 lira. Tam bilet 20 lira. Tabi bu hafta sonu için geçerli.
Hı hı. Hafta içi 2,5 lira öğrenci, 7,5 lira da büyük kişiler.
Hafta içi de 7,5 lira. Evet. Evet. Bak bu yol işte böyle kapalı burada.
Ha, çit mi öyle?
Aha, bu ormanda da olsa yine aynı yerlere dolaşacaksın yani.
Hı hı. Çitin diğer tarafında ne var?
Burası. Aha.
Çitin diğer tarafında.
Şimdi diğer tarafı orman yolu orada. Gördüğün gibi. Orada herhalde şeyler var. Malum.
Yerleşkeler mi?
Su yerleşkeler falan var.
Hmm.
Bu kadar yani.
Aynen.
Dönebilir.
Oh.
Elhamdülillah. Kuş sesleri, yeşillik, doğa insanı çok zinde tutuyor.
Dayım doğayı çok seviyor arkadaşlar. Ben de aynı şekilde.
Çünkü doğa bizim gerçekten kalbimiz.
Kalbimiz.
Bizi biz yapıyor. Bize huzur veriyor. Derelere bak, güzelliğe bak. Şu renge bak. Rabbim öyle bir yaratmış ki yani. Ağaçlardan sesler geliyor, rüzgar sesi.
Aynen.
Bak elini sür şöyle tahtaya. Ağacı dinle, şeyini dinle.
Doğayı dinle.
Gel.
Gerçekten huzurlu değil mi dayı?
Bak biz var ya, ağaçları tutsak şöyle, onlar da canlı. Biz onu duymuyoruz, farkında değiliz. Şu an ağaçtaki o iletişime geçiyorsun şu an ağaç.
İletişim.
Belki onun bir huzur şeyi var ama işte insan onun farkına varamıyor belki ama.
Huzur veriyor bak.
Yani şöyle bir üzerindeki elektriği, toprak mesela alıyor arkadaşlar. Toprağa basmamız lazım aslında elimizden geldiğince. Topraktan yaratıldık. Toprak, su, bunlar bizim için önemli şeyler. Toprağa yakın olmamız lazım.
Duamız faydalı.
Bak burası yuva yapabilir hayvanlar buraya. Sincaplar olabilir bu ormanda.
Aynen. Aha.
Kökleri bayağı aşağı doğru iniyor onların.
Sağlam yani.
Tamam. Bakın sağlam bakın. Bunlar da iyi yakacak olur ha.
Evet.
Ama bunlar önemli arkadaşlar. Niye? Çünkü bunların devrilmesi demek, bunlar da aslında ormana hayat katıyor. Bundan faydalan içinde kurtçuklar var.
Heyelanı engelliyor.
Kurtçuklar var bunun içinde. Hayvanlar mesela bunun içinde kurtçukları yiyor. Ya da o doğaya, ormana bir şey katıyor yani bunlar. Yerdeki karıncalardı, şunlardı, bunlar hepsi faydalanıyor bunlardan. Yani bu ağaç buraya düştü. Bundan mantar oluşuyor mesela.
Aha. Doğru dedin dayı ya. Tam güzel oldu.
Bunlardan
Örnek oldu.
aynen öyle. Yani onlar devriliyor. Bunlar boş değil yani. Onların da bu ormana kattığı şeyler var muhakkak.
Hı hı.
Ağaç zaten artık miadını doldurmuş artık o ağaç zaten.
Doğaya karışıyor.
Onun yerine başka bir ağaç zaten büyür.
Hı.
Dediğim gibi.
Hayvanlar ya da yuva yapıyor devrildiğinde. İçine girip.
Evet. Yeğenim çek o oksijeni böyle derinden çek. Şu an orman derinliklerindeyiz bak. Oksijenin bol olduğu yerdeyiz.
Evet.
Hatta çek 10 saniye bekle. Biz o derse lisedeyken hocamız bize sabah derse başlamadan önce bir 10 saniye böyle yavaş vermek lazım ve sonuna kadar o havayı dışarı vermek lazım.
Akciğeriniz genişliyor mu dayı bunda, ne oluyor?
Aynen öyle. Akciğerin genişlemesi için egzersiz yapmamız lazım.
Kesecek yere.
Mesela akciğer için işte diyafram nefesi çok önemli aslında.
Hı hı. Ormanda çok önemli.
Diyaframdan biz almıyoruz nefesimizi.
Çocuklar diyaframdan alıyor. Çocuklar diyaframdan alıyormuş dayı.
Diyaframdan oluyor. İleriki yaşlarda iş şeye dönüyor işte akciğerden.
Hı hı.
Ama diyafram önemlidir yani. İnsanı daha zinde tutar, daha konuşurken yorulmazsın.
Hı hı. Rahat.
Ve daha faydalı.
Tabii.
Ama tabii akciğer de önemli. Akciğere de iyi bakmak lazım.
Tabii.
Senin aldığın bir şey vardı dayı.
Macun mu?
Heh, macun, onlar da çok güzel.
Tabii o içinde çok türlü maddeler var. Yani
Ne macunu diye geçiyor dayı o?
o içinde çok karışım var onun.
Ha, atom resmen.
Markasını söylemeyeyim şimdi, reklam olmasın.
Aynen.
İçinde çok karışım var onun. Yani içinde her türlü baharatıydı.
Macun diye. Keçi boynuzu, keten tohumu.
Bütün yani aklınıza gelmeyecek şeyler var. Sağdan gidiyor. Bu tarz şeyleri biz sağlığımız için alıyoruz. Yani sağlık önemli.
Sağlık önemli arkadaşlar, dikkat edin.
Hastalanıyoruz malum, günümüzde grip yaygın. Bak ağaçlar ne kadar güzel bir yere düştü. Evet arkadaşlar, bugünlük dakikalarımız bu kadar. Başka bir bölümde görüşmek üzere inşallah. Like atmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın. Bay bay.